Üstadımız bazı insanların, bazı insanların uykuda oldukları halde kendilerini ayık zannedip, kendilerini uyanık zannedip öyle işler yaptıklarını da zannediyorlar.
Hmm. Hı hı. Yani bu, bu iş yapmak medeniliktir.
Evet, yani ben ne yaptığımı iyi biliyorum manasına.
Asrın gereğidir falan. Hmm.
Oysa sen ne yaptığını iyi bilmiyorsun diye üstadımız bizi de bu manada bir yerde de ikaz ediyor.
İrşad ediyor.
Evet. Ey uykudayken kendilerini ayık zannedenler. Oldu mu?
Hı hı.
Uyanık zannedenler. Umuru diniyede müsamaha veya teşebbühle, müsamaha etmekle ya da benzeme, benzemeye çalışmakla medenilere yanaşmayın. Umuru diniyede ama, dini işlerde.
Dini işlerden.
Yani biz bunu karıştırıyoruz bazen. İşte efendim uçak da gavur icadıdır. Hayır ya. Bunların hepsi aslında Müslüman icadıdır. Çünkü Allah o kanunu koymuş ve Allah onları meşru saymış ve onlara teşvik ediyor bulmamız için. Peygamberlerin mucizeleri buna bir işaret ediyor Üstadımız yirminci sözde, değil mi?
Doğru.
yirminci sözdeki her bir peygamberin bir mucizesi medeniyetin bir bölümüne adeta bir teşviktir. Bir e, insanları o yola kanalize etmek için bir e, teşvik kamçısı gibidir, değil mi?
Evet.
Onu görüyoruz.
Şeriat tekvini onu emrediyor zaten.
Onu emrediyor. Dolayısıyla um, umur diniyede benzememeye çalışmak lazım.
İnkişaf ve terakkiyi.
Umur diniyede.
Orada benzedik mi dinimizi kaybederiz.
Dinimiz kayboluyor. Allah versin. Dini işlerde, umur diniyede müsamaha etmekle veya teşebbühle benzemeye çalışmakla medenilere yanaşmayın. Niye?
Müsamaha, teşebbüs, taviz de diyebilir miyiz? Yavaş yavaş.
He, müsamaha taviz. Müsamaha taviz. Teşebbüh de zaten ona ben, tümden benzemeye, ha, hoş görmek ona daha güzel gidiyor teşebbühe.
Hoş görmek. Evet.
Yani bakıyorsun ki giyime çok güzel.
Hmm.
Oysa nefis güzel diyor yani. Niye? Mesela normalde İslamiyet'e göre belli bir elbise tipi yok ama elbi, nasıl elbise giyilir o bellidir.
Evet.
Belli bir konuşma şeyi yok ama nasıl konuşulur o bellidir. Dolayısıyla o herkesin örfüne göre serbest bırakılmış. Ama şu şartlara göre konuşacaksın mesela.
Belli hududu var.
Değil mi yani?
Evet.
Dolayısıyla burada karşıdaki insanın elbisesini, konuşma tarzını, hayat tarzını güzel gördüğün vakit kültürünü, o zaman buna biz teşebbüh diyebiliriz yani.
Kültürünü.
Olur mu? Zaten Müslümanca olanları biz alıp kullandık yani. Kullanıyoruz da. Mesela Tenindari isminde bir zat var mesela. Hazreti Aleyhisselam'ın ashabından Tenindari. Şam'a ticaret için gidiyor. Geldiği vakit bir fener getiriyor. Ama bir taraftan da korkuyor. Yani Rumların keşfettiği ya da icat ettiği böyle bir şeyi acaba Hazreti Resulullah Aleyhisselam görse bana nasıl bakar diye korkusu da var.
Korkarak da Hazreti Aleyhisselam'a bir takdim ediyor. Ya Resulallah size böyle bir hediye getirdim manasında. Hazreti Aleyhisselam öyle memnun oluyor ki Allah bu mescidimizi nurlandırdığın gibi senin de kabrini nurlandırsın ey tenindari. Bir kızım daha olsaydı sana verirdim diyor. Dolayısıyla bunlar açık zaten. Ama olmayan şeyler var ki Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın memnun kalmadığı, Allah'ın haram ya da tahrim mekruh gibi şeyleri kabul ettiği şeyler var. Bu noktada onlara benzememeye çalışmak lazım.
İşte mesela yılbaşında eğlenceler tertip edilir, içkiler, danslar, şunlar bunlar.
O zaten tabii. Tabii. Ya.
Yani biz de bunları yapalım.
Ya Allah muhafaza.
Yapamayız.
Çünkü aramızda dere, aramızdaki dere pek derindir. Öyle bir dere var ki aramızda.
Hmm.
Çok derin bir dere. Yani sığ değil yani. Değil mi?
Boğuluruz yani.
Ya boğuluruz. Ya. Çünkü onlar bize gelmiyor. İmtina ediyorlar. E ama bir arada bulmamız lazım diyor onlar. O zaman gelin bizim rezi, rezilhaneye. Gelin bizim mekana. Gelin bizim şuraya. E o zaman nasıl geleceğiz? Siz gelemiyorsunuz. O zaman siz yüzün de gelin. O zaman ne olur? Doldurup hattı muhasarayı temin edemezsiniz. Yani o dereyi de siz doldurup da bir düz alan, satıh bir alan yapamıyorsunuz.
Yani biz sizinle ortak bir zeminde buluşmamız mümkün değil.
Değil. Aramızda derin dere var.
Evet.
Ya siz de onlara iltihak edersiniz ya da dalalete düşer boğulursunuz. Şimdi iki yol var. Sen yola çıktın, dereyi aşıp onlara gitmeye, onlarla beraber olmaya. Onlar gelmiyorlar ya. Gelenler kurtuluyor zaten onlardan.
Yani Müslüman kimliğini burada bırakır gidersen onlardan olursun.
Evet. Yani
Ama Müslüman olarak onlara hem Müslüman olayım hem de onlar gibi yaşayayım, hem onların pazarındaki mallara müşteri olayım dersen o zaman olmaz.
boğulursun. Tabii.
Müslüman kimliğiyle bu iş olmaz.
Tabii. Yani enteresan bir şey. Ya onlara iltihak edersiniz, ya onlara gittiniz tümden ehli dalalet oldunuz. Veya dalalete düşer boğulursunuz. Artık sizin çok sapık fikirleriniz, yanlışlıklarınız olur. Müslümanım dediğin halde boğulmuş gitmişsin, farkında değilsin manasında. O derede boğulursun yani.
Evet, Allah razı olsun.
Mesnevi Nuriye'de çok enteresan böyle güzel bir ilan var yani.
Harika bir tespit.